Davutağa Köyü muhtarının girişimleri Akçakoca Kaymakamlığı ve Düzce İl Özel İdaresi İşbirliği'nde ilçeye bağlı Davutağa Köyü'nün uzun yıllardır süregelen su sorunu çözüme kavuştu. Yenilenen iki kilometrelik ana irsaliye hattına kolektör sistemi bağlanan köye yeni kurulan depolama sistemiyle köy sakinleri temiz ve eşit oranda basınçla evlerine ulaşan suya kavuştu. Yeni su hattında beraberinde İl Genel Meclis Başkanı Fazlı Koç, AK Parti Akçakoca İlçe Başkanı Burhan İşleyen, İl Genel Meclis Üyesi Nazmi Çakıroğlu, Davutağa Köyü Muhtarı Ali Özbelli, kurum müdürleri ve köy sakinleriyle incelemelerde bulunan Akçakoca Kaymakamı Deniz Pişkin, köye yeni kazandırılan elli ton kapasiteli su deposu ve köy çeşmesinin açılışını gerçekleştirdi. Burada Öncü Haber'e özel açıklamalarda bulunan Kaymakam Pişkin, bu çalışmanın örnek olduğuna işaret ederek şöyle konuştu.
Bugün e, Davutağa köyümüzde açılışını yaptığımız bu köy çeşmemizi e, öncelikle e, emeği geçen herkese, inşaat sürecinde e, betonunu veren özel idaremize ve bu sürece emeğiyle, iş gücüyle katkı veren köylümüze çok teşekkür ediyorum. E, su hayattır gerçeğinden yola çıkarsak aslında köye bugün hayat geldi, hem de musluktan. E, köylümüze çok güzel bir devlet millet işbirliği ortaya koyduğu için gerçekten teşekkür ediyorum. Bütün Davutağa köylüsü sakinlerine şükranlarımı iletiyorum. E, bugün burada yapılan e, örnek bir çalışmadır. Bu çalışmaya e, dediğim gibi özel idaremiz betonunu verdikten sonra köylümüz kimisi elini verdi, kimisi yüreğini verdi, kimisi cebini verdi. Ama ortaya çok güzel bir eser çıktı. Yapan da, eden de, içen de hayrını görsün inşallah. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Yapılan çalışmaların ardından Davutağa Köyü'nün yaklaşık seksen yıldır kronikleşen su sorunu Akçakoca Kaymakamlığı, Düzce İl Özel İdaresi ve Köy Muhtarlığı öncülüğünde çözüme kavuştu.